Yok.
Ferit.
Hı. İşte sebeplerden biri de sensin tabii ki.
Ferit gitmelisin. Ya bak, eğer beni düşünerek kalıyorsan yanlış yaparsın Ferit. Bu senin mesleğin, sen futbolcusun. Hem orada milli takımda kendini gösterirsen sonra belki büyük takımlara transfer olursun ha?
Melek.
Hı?
Şu anda hayatımda senden daha önemli bir şey yok.
Benim hayatımda da senden daha önemli bir şey yok Ferit. Ama bu senin için çok büyük bir fırsat.
Yani?
Yani beni düşünerek gitmemezlik etme.
Hmm, tamam.
Vedat, ne oldu lan?
Abi kaza oldu, dışarıda yaralılar var. Koşun, koşun!
Tanışma faslını bitirdiğimize göre artık iş programına geçebiliriz. Yusuf Uzman'ın gelişi bizi oldukça rahatlatacaktır.
Sağ olun komutanım.
Deniz Yüzbaşımız eğitim subayımızdır. Sen bölüğün eğitiminde Kerim Asteğmen'e yardım edeceksin.
Emredersiniz komutanım.
Bu çok isabetli oldu komutanım. Önümüzde zaten çok ciddi denetlemeler var. Ben de o işlerle ilgilenirim.
Komutanım, Nizamiye'nin önünde bir kaza olmuş.
Ne yapacağız şimdi Ferit? Ben de işi bırakıp gelebilirim seninle ha? Ya gitmeni bu kadar çok istiyorum. Senin için çok iyi olacak aslında. Ya işi hemen bırakıp geleyim seninle.
Melek, yetiş!
Dayan güzelim, dayan bebeğim. Bak, vallahi söz sana hiçbir şeyin kalmayacak. Başından yaralı. Çabuk kurban olayım.
Yardım eder misiniz? Şunu alalım. Hamza gel yatıralım hemen.
Gel. Canım geçmiş olsun. Geliyorum bak şimdi gel.
Ne oluyor burada? Ne bu telaş? Kalk.
Kaldırın şunu.
Emredersiniz komutanım.
Gel oğlum.
Gel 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 gel. Komutanım.
Benim pek bir şeyim yok. Siz çocuklara bakın.
Tamam siz sakin olun.
Oh. Hastaneye yetişmeleri lazım. Ambulans gerek.
Ah. Komutanım vallahi hayretmiş. Ya insan hiç kan görünce bayılır mı ya? Ha?
Evet, eyvallah komutanım. Hamza abi doğru söylüyor. Kan.
Ha, bu mis gibi tertemiz kan işte. Neydi o? Sıfır R H ne? Po Ta pozitif.
Po pozitif. Pozitif kan bakın.
Bak çok pozitif.
Vedat. Sen de kanıyorsun. Kan. Şey. A, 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 aman diyeyim.
Hayda.
Yok.
Burada yapabileceklerimiz bu kadar. Hemen hastaneye gitmeleri lazım. Röntgen çekilmeli.
Yemin ederim ki görmedim. Birden yola fırladı. Fren yaptım ama gene de kurtaramadım.
Şimdi sakin olun, düşünmeyin bunları.
Bir şey olmaz değil mi hemşire hanım?
Baba, baba çok acıyor baba.
Korkma yavrum, korkma. Bak asker abiler de burada. Hiç korkma bak geçecek.
Baba çok acıyor baba.
Aa, yok bir şey ama. Tamam, ağlama artık. Ya bak sen de asker olacaksın. Sık bakayım elimi, senden asker olayım. Sık sık. Aa, dur çok acıdı, yapma. Amma kuvvetliymişsin sen be, ha?
Ah Liz.
Hamza? Ne oldu sana? Yaralanmışsın.
Ay, yok bir şey Liz'im, yok. Sen meraklanma. Benim kanım değil. Çocuklarım ağzım. Gel şöyle geç abi, gel.
Vah yavrucaklar vah. Neyse ki kötü bir şey olmadı. Ölebilirlerdi de. Aklımın almadığı bir şey var. Küçücük çocuğu neden arabanın ön tarafına oturtturuyorlar? Bunlarda hiç akıl fikir yok mu?
Ya küçücük çocukları yola salan anne babalara ne demeli komutanım?
Neyse ki ucuz atlattılar komutanım.